Selam, şimdi ABD tarihinde genelde pek konuşulmayan, hani biraz unutulmuş savaşlara şöyle bir göz atacağız. Ya Amerikan tarihi dediğimizde aklımıza hep aynı şeyler gelmesin. Aslında ders kitaplarında okuduklarımızdan çok daha fazlası var. Peki niye mi önemli bu? Çünkü bu göz ardı edilen savaşlar var ya, işte onlar bugünkü Amerika'yı, yani hem dünyadaki yerini hem de kendi içindeki dinamikleri anlamamız için bize kritik ipuçları veriyor. Birincisi Filipin-Amerikan Savaşı. Hani 1898'den sonra ABD İspanya'dan Filipinleri devralınca orada bağımsızlık isteyenlere karşı yürüttüğü bir savaş bu. Oldukça kanlıydı. ABD'nin Asya'daki ilk büyük emperyalist adımıydı ve on binlerce cana mal oldu düşünün. İkincisi Kore Savaşı ya da sıkça duyduğumuz adıyla Unutulan Savaş. 1950'den 53'e kadar sürdü. Soğuk Savaş'ın ilk büyük sıcak çatışmasıydı ve milyonlarca kayba yol açtı. İlginçtir ki resmi bir barış anlaşması imzalanmadığı için teknik olarak hala bitmiş sayılmaz. Bir diğer çarpıcı örnek de Laos'taki Gizli Savaş. Vietnam Savaşı'na paralel olarak 1964-1973 arası CIA, Komünist Pathet Lao'ya karşı gizli bir operasyon yürüttü. Sonuç mu? Laos, dünya tarihinde kişi başına en çok bombanın atıldığı ülke haline geldi ve bu operasyon gelecekteki vekil savaşlarına da bir model oldu. Son olarak Amerikan Kızılderili savaşlarını unutmamak gerek tabii. Bu tek bir savaş değil aslında. Yerli kabilelerle önce Avrupalı yerleşimciler, sonra da ABD hükümeti arasında yüzyıllara yayılan sayısız çatışma demek. Hepsi de o batıya yayılma ve kaynak kontrolü mücadelesinin merkezindeydi. Kısacası Amerikan tarihinin bu unutulan sayfaları bize sıkça anlatılandan çok daha karmaşık ve bedeli ağır bir geçmişi gösteriyor aslında.